Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden yepyeni bir video ile yeni bir paylaşımla yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.